Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı son derece pratik olan fakat inanılmaz lezzetli harika bir kurabiye yapacağız. Bu kurabiye tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, kurabiyemizin hamuru için yoğurma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan 250 gram yağı alıyorum. Tercihen margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve 1 su bardağı da pudra şekeri kullanacaktım. Fakat pudra şekerim az kaldığı için bardağın tamamını toz şekerle tamamlıyorum. Yani yarım bardaktan biraz fazla pudra şekerim vardı. Bir bardağı toz şekerle tamamladım. Eğer elinizde varsa sizler 1 su bardağı pudra şekeri kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine yine aynı bardak ölçüsüyle 1 su bardağı mısır nişastası ve 1 paket vanilya ilave ediyorum. Daha sonra un kabımı yanıma alıyorum ve yoğurma kabındaki malzemeleri öncelikle elimle şöyle bir karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra un kabımdan biraz un ilave ediyorum ve daha sonra üzerine yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağından biraz fazla fıstık ekliyorum ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Her zaman söylediğim gibi kurabiyelerde un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda 4 su bardağı un kullanarak hamurumu yoğurdum ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, yumuşacık, çok kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Bu kıvamı elde ettikten sonra şimdi içerisine yine yarım su bardağından biraz fazla damla çikolata ilave ediyorum ve daha sonra çikolataları ezip eritmemeye dikkat ederek karıştırıyorum. Ve çikolatalar hamurun her yerine eşit bir şekilde dağılana kadar karıştırdıktan sonra kurabiye hamurumuz hazır. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi kurabiye hamurundan cevizden biraz büyük parçalar kopartarak yuvarlıyorum. Ben kurabiyelere silikon tencere altlığı ile şekil verdim. Fakat sizler dilediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Hamuru yuvarladıktan sonra silikon tencere altlığının üzerine koyuyorum ve elimle hafifçe bastırdıktan sonra tabanı düz bir bardakla hamuru çok inceltmemek kaydıyla üzerine hafifçe bastırıyorum ve şeklini veriyorum. Kurabiyeyi bu şekilde bırakabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi sizler de kalp şeklinde bir kurabiye kalıbıyla kesebilirsiniz. Evet, kalıbı üzerine koyuyorum ve kesiyorum. Kenarından çıkan parçayı alıyorum ve kurabiyemiz hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum Bu arada oldukça bereketli bir kurabiye hamuru, 2 tepsiden fazla kurabiye çıkıyor. Dilerseniz hepsini farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben şimdi kurabiyelerimi aynı şekilde tamamlıyorum. Bu arada fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kurabiyeleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyeler benim fırınımda tam 12 dakikada pişti. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi kurabiyelerin renklerini değiştirmeden altları kızarmaya başladığında fırından çıkartabilirsiniz. Kurabiyelerimiz soğuduktan sonra servise hazırlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahaneydi gerçekten. Şimdi sizlere dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Ağzınıza atmanızla eriyip giden kıyır kıyır şahane bir kurabiye tarifi. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.